Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi geceler daha doğrusu. Geç bir saatte oldu ama anca yetişebildim. Ee, bugün size OYAK Yatırım'ı anlatacağım. OYAK Yatırım halka arz. Şimdi <clears throat> ondan önce bir masal, hepinizin bildiği bir şey anlatacağım. Şimdi bir gün Nasrettin Hoca'nın çok zengin bir komşusu varmış. Böyle kazan fabrikası varmış adam, tamam mı? Adam kazan üretip satarmış yani. Çeşitli boylarda büyük kazanlar, küçük kazanlar, yemek kazanları, adam onları ihracat, ithalat satıyormuş. Ama çok cimriymiş, aşırı cimriymiş, öyle böyle cimriymiş yani. Trilyonları varmış, dolar basıyormuş ama adam cimri bir adammış. Bir gün Nasrettin Hoca da fakir tabii, hoca yani parası mı olur? Bir gün gitmiş demiş ki, ya demiş sen demiş bana demiş bir kazan ver demiş. Benim işte misafirlerim var, o kazanda yemek pişireceğim demiş. Merak etme demiş, senin kazanı getireceğim demiş. Yalnız demiş benim param yok. Bana şimdi şey ver yani biraz zaman tanı demiş. Ee, ödünç ver, ben bir şekilde halledeceğim demiş sana. Nasıl halledeceksin demiş. Boş versen orayı karıştırma, biz hallederiz demiş. Vermiş. Kazanı almış Nasrettin Hoca. Gitmiş eve. İşte oturmuş yemekler yapmışlar, pişirmişler, yemişler falan filan. Ee, ondan sonra hava dağıtmış böyle. Kendisinin olmayan malla bir de hava atıyor. Bak adama bak. İşte böyle kazan süper falan böyle çok iyi vesaire. Sonra sonra demiş e, kazanı almış götürmüş. Fabrikadan, kocaman bir fabrika. Konya'nın ortasında kocaman bir fabrika. Kazanlar üretiliyor, makinalar dönüyor geliyor falan. Sonra fabrikaya götürmüş, tamam mı? E, tabii işçiler garipsemiş yani kocaman kazan fabrikasına adam kazan getiriyor. Sonra getirmiş Nasrettin Hoca demiş ki al demiş e, senin get kazanı getirdim demiş. Sonra demiş ki almış tabii kazanı bakmış böyle bir kocaman bir kazan, içinde de küçük bir kazan daha. Lan demiş Nasrettin Hoca burada iki kazan var demiş, bu ne? Eee demiş senin kazan doğurdu. Nasıl ya, kazan doğurur mu hocam demiş. E doğurdu işte bak iki tane var demiş. Al demiş, doğurdu demiş. Vay kardeş ya iyiymiş ya demiş. Sen ne zaman kazan lazım olsa bana gel demiş. Sonra Nasrettin Hoca e, gitmiş. Tamam bu demiş ulan ne kadar iyi ya. Böyle demiş bir sürü kişiye versem kazanlar doğursa ondan sonra ben acayip karlı bir iş yaparım demiş. Keşke herkes bunun gibi olsa demiş. Ondan sonra e, gün geçmiş, bir hafta geçmiş, iki hafta geçmiş. Nasrettin Hoca yine gelmiş, tamam mı? Demiş ki Nasrettin Hoca, ooo hocam hoş geldin. El pençe divan durmuş tabii. Hoş geldin, hoş geldin, buyur buyur demiş. E, gel bir çayımızı iç demiş. Nasrettin Hoca çayını içmiş, demiş ki e, e demiş ne oldu? Ziyaret sebebim demiş. Demiş benim ziyaret sebebim e, kazan almak demiş. Ben senden bir kazan almışım. Şimdi bana yeniden kazan lazım demiş. Oo hocam fabrika senin ya, git seç ben istediğim boyda anasını satayım al al demiş, hepsi senin. Tabii Nasrettin Hoca içinden küfürler saydırıyor falan. Sonra e, almış böyle ulan ne almışsınız demiş. İşine gelince nasıl oluyor değil mi öyle kazanmaya ha? Sonra kazanı almış gitmiş eve. Tamam. Ulan bir hafta geçmiş. Nasrettin Hoca yok. İki hafta geçmiş hoca yok. Üç hafta geçmiş yok. Dört hafta.
Adam demiş ki tabii bunu gelir gider şeyine yazmış, yani alacak defterine yazmış. Bakmış Nasrettin Hoca dört hafta geçmiş hala kazan yok. Lan demiş bir gideyim, bu adam ne oldu, öldü mü? Kazan yok, bir şey yok. Sonra tutmuş, düşün yani adamın kazan fabrikası var. Adam bir kazanın peşine düşmüş. Gidiyor kapıyı çalıyor, tak tak. Buyurun Nasrettin Hoca diyor. Hocam hocam ben geldim diyor. Hoca diyor buyur gel, hoş geldin diyor. Sonra işte çay may içiyor falan filan. E biliyorsunuz bizde böyle şeyler hemen söylenmez. Biraz zaman geçecek sonra diyor ki hocam diyor ben sana bir kazan vermiştim diyor. Sen diyor ne yaptın o kazanı? Hani demiş bana kazan getirmiştin. İki tane de senin kazan öldü. Nasıl öldü hoca? Kazan öldü kardeş. Bildiğin öldü. Ya nasıl ölür? Saçmalama, kazan ölür mü demiş. Kazan lan kazan. Demirden erittiğimiz, ürettiğimiz kazan. Fabrikası bende. Kazan ölebilir mi ya? En fazla kazan dediğim paslanır. Kardeşim demiş sen kazanın ürettiğine, yani çocuk doğurduğuna inanıyorsun da kazanın yavruladığına inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? He? Hayırdır? Tabii adam dört yüz dört error hatası vermiş. Ya demiş Nasrettin Hoca, ya işte senin gibilerin ciğerini bilirim. Böyle olursun işte. Kazanın doğurduğuna inanırsın da öldüğüne inanmazsın. Tabii hiçbir şey diyememiş. Ne diyecek? Haklısın hocam demiş. Sonra gitmiş, güzel bir ders olmuş. Şimdi ben bunu niye anlattım? Hiç boşa anlatmadım. Boşa anlatmadım. Anlayan anladı. Anlamayan da şöyle diyeyim. Halka arzlarda kazanın doğuracağına inandık değil mi? Hepimiz inandık. Ama öleceğine inanmadık. Bak yirmi bin kişi başvurmuş ünlü koy yatırıma. Bak görüyor musun? sekiz yüz bin kişi kazanın doğurduğuna inanıyordu. Şimdi herkes kazanın öldüğüne inanıyor artık. Ya kazan öldü. Kazan öldü. Bugün şimdi OYAK yatırımı anlatacağız. Neyse bu sembolik girişten sonra arkadaşlar bizim sistem belli, çok uzatmayalım. Bu masal hikayeyi aynı zamanda hisseler içine düşünebilirsiniz. Ee, aynı şekilde nasıl onların doğurduğuna inanıyorsunuz. Kesin para kazanacağınıza inanıyorsunuz ama öldüğüne inanmıyorsunuz. Ölüyor işte. Şimdi eşit dağıtım sabit fiyat arkadaşlar. iki dört Haziran. Ben bunda biraz geciktim. Kusura bakmayın. Çok üst üste bindi videolar. Ödeme şekli nakit ve teminat. İnşallah bir ay boyunca halka arz olmaz. Artık dolduk yani. Halka arz fiyatı on sekiz lira altmış beş kuruş. Ucuz mu pahalı mı anlatacağız. Anlatacağız. Hepsini anlatacağız. Dağıtılacak miktar otuz iki milyon dokuz yüz bin lot. Evet. Fiyat istikrarı diyor ki bak ek satış yapılması halinde, yani ek satış gelirse oradan elde edeceğim seksen yedi nokta yedi milyon T L'lik kaynağı ek satış olursa ama otuz gün boyunca yapılması planlanmaktadır ama bir garanti vermemektedir diyor. Tahsisat oranları arkadaşlar yüzde otuz beşi yurt içi bireysele, yani dokuz milyon sekiz yüz yetmiş bin lotu yurt içi bireysele verecek. Yurt içi kurumsala yüzde otuz beş yani dokuz milyon sekiz yüz yetmiş beş bin. Bu arada yurt içi bireysel eşit, yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal belli değil. Sonra karar vereceğiz diyor. Yurt dışı kurumsal da yüzde otuz sekiz milyon dört yüz altmış bin. Şimdi kaç lot düşer ne kadar yatırayım dersen sadece yirmi bini anlatıp gerisine hiç bahsetmeyeceğim. yirmi bin lot olursa, ya yani yirmi bin başvuru olursa dokuz milyon sekiz yüz yetmiş bin lot dağıtılırsa dört yüz doksan üç lot düşer. dokuz bin yüz doksan dört lira para koymaz. Yani kısacası arkadaşlar ne isterseniz alacaksınız. Zaten öyle olağanüstü, e, başvurular gelmiyor. Gördünüz işte. Kazan öldü. Anlattık.
Hangi banka kurumlar var? A bir Kapital, Alternatif Yatırım, Alan Yatırım, Ata Yatırım, Alnus Yatırım, Deniz Yatırım, Ahlatçı, Gedik Yatırım, Global, Halk Yatırım, I C B C Yatırım, I N G, Info Yatırım, Meksa Yatırım, OYAK Yatırım, Ak Yatırım, Piramit Menkul, Q N B Finans, Tacila Yatırım, Marbaş, Terra Yatırım, Ünlü Yatırım, Vakıf Yatırım, Osmanlı Yatırım, Ziraat Yatırım, Garanti, Investas, İntegral Yatırım, Bizim Yatırım, Dinamik Yatırım, Turkish Yatırım. İntegral deyince aklıma hep matematikteki integral geliyor ya. Şirketi tanıyan, evet, diyor ki gelirin yüzde on beşini bilgi yat-, neden halka arz? yüzde on beşini bilgi yatırımları, yüzde kırk iki buçuğu müşterilere kredi vermişim, onlara kredi vereceğim, onlara kredi kullandıracağım. yüzde kırk iki buçuk da borçlanma ve yatırım yapacağım diyor. Hukuksal sorunları var mı? Ee, OYAK tarafından açılmış onlarca alacak davası ama çok önemli mi? on bir milyon civarında karşılık ayırmış. Sıkıntı değil. Çeşitli tazminatlar, iş alacakları ve anlaşmazlıklar var ama çok büyük boyutta değil. Kredi, teminat, ipotek yok. Zaten maddi duran varlığı yok. Neden olsun? Aracı kurum. Nerede işlem görecek? E tabi büyük bir arz olduğu için Yıldız Pazar. Şirket kuruluş tarihi bin dokuz yüz seksen ikide kurulmuş. Şirketi tanıyalım. Arkadaşlar şirket, e, sermaye piyasalarında aracılık faaliyetleri, fon portföy yönetimi, tahvil ihraçları yapar. E, şirketin avantajları arkadaşlar Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biridir. OYAK yatırımı, OYAK Holding'i bilmeyen var mı? OYAK biliyorsunuz Ordu Yardımlaşma Kurumu, Renault'dur, İsdemir'dir, Ereğli'dir, Hektaş'tır, e, oho neler neler var biraz anlatacağım. Sermaye piyasalarına artan ilgi var. O önemli. Şirketin dezavantajları ne? Tabii ki aşırı rekabet. Ben bunu sevmiyorum. Ben bu aşırı rekabeti sevmiyorum. Çünkü pazar payını öldürüyor. E, zayıf pazar payı. Evet, maalesef zayıf bir pazar payı var. Çünkü bir sürü aracı yatırım var. Kredi teminat varlıklardaki bozulmalar, e, kredi teminatlarda sıkıntı oluyor. Sermaye piyasasında yaşanan sert kayıplar, e, haliyle bunları etkiliyor. Temettü politikası, temettü yok. E, bilançoya baktığımız zaman dönem varlıklar seksen dokuz, iki yüz doksan dokuz, yüz elli sekiz milyon. Maalesef nakit akımı zayıf. Dönem varlıkları düşmüş. E, finansal yatırımları ise artmış. Orada değerlendiriyor. Ticari alacakları bir milyar. E, yani dönem varlıkları bir buçuk milyar arkadaşlar. Burada duran varlıkları seksen dokuz milyon, bir buçuk milyar, bir milyar altı yüz milyon civarı bir varlığı var. Peki yükümlülükleri ne? Kısa vadeli borçları bir milyar iki yüz otuz üç milyon. Yani işletme sermayesi eksi değil. E, eksiye düşmüş mü? E, yok, hayır. E, yani iyi durumda. Hiçbir zaman eksiye düşmemiş. Toplam uzun vadeli varlıkları da on dört milyon. Bu şekilde öz, öz kaynakları yani ödenmiş sermayesi seksen sekiz milyon üç yüz otuz bin lira. E, burada bakın geçmiş yıl karları zararları var. doksan iki milyon net dönem karı yüz kırk bir milyon. Bakın yirmi yedi milyon altmış altı milyon oradan yüz kırk bir milyon çıkarmış karını. Öz kaynaklarını her sene arttırmış. yüz otuz altı milyon, iki yüz beş milyon, üç yüz kırk sekiz milyon gibi olağanüstü bir yere getirmiş. Gelir tablosuna baktığımız zaman hasılat on bir milyon, on altı milyon, on dokuz milyon e, gerçekleşmiş. Satışların maliyeti haliyle artmış, çok yüksek. Yani hasılatın hepsi kar gitmiş. Brüt kar çok çok düşük. Düşük. E, üç yüz on dokuz milyar gerçi, yani evet. üç yüz on üç milyon civarı bir brüt kar var. Geçen sene yüz otuz bir milyon sonra yüz seksen yedi milyon sonra üç yüz on üç milyon ama karını tabii brüt karını epey iki katına çıkarmış neredeyse. Esas faaliyet karı elli dokuz milyona, yüz on dokuz milyona sonra yüz doksan dört milyona.
Çok güzel yukarı çıkarmış esas faaliyet karını. Finansman giderleri öncesi yüz doksan dört milyon var falan filan. Çok girmek istemiyorum. Dönem karı da yüz kırk dört milyon arkadaşlar. Nakit akım tablosu çok hoşuma gitmedi. Dönem net karı yirmi sekiz milyondan yüz kırk dört milyon çıkmış ama dönem net mütabakı diye düzeltmeler var. Bakın işletme sermayesinden önceki faaliyet karı eksi yüz yetmiş dört milyon. Faaliyetten elde edilen nakit çıkışı otuz yedi milyon. İşletme faaliyetinden elde edilen nakit sadece dört milyon. Nakit akışı çok zayıf. Yatırım faaliyetinden kaynaklanan nakit çıkışı yirmi üç milyon. Hep e, nakit çıkışları artmış. Nakit ve nakit benzerindeki azalış yüz kırk iki milyon azalma var. Finansman faaliyetlerinden nakit akışı eksi yüz yirmi üç milyon. Dönem başı dönem sonu ise iki yüz doksan dokuz milyon. Yabancı para çevrim farkından da bir nokta sekiz milyon var ama çok düşük yine. Dönem sonu e, ve dönem başı nakite baktığımızda da yüz elli sekiz milyon ne yazık ki arkadaşlar. Yani nakit akış çok çok zayıf. Geçen seneye göre daha kötü. E, fiyat tespit raporu ucuz mu pahalı mı? Şimdi yurt içi benzer şirketlerin F K'sı e, on nokta doksan bir iken OYAK'ın F K'sı on nokta elli dokuz. E, yurt içi benzer şirketler dört altmış bir iken OYAK'ın dört altmış iki ve yurt içi benzer şirketlerin net karı ortalama iki yüz kırk yedi milyonken üç yüz kırk dört milyon. Sadece burada geçmiş. Karlılığı iyi, kötü değil. E, ama yine de ucuz mu? Kesinlikle ucuz değil. Ben ucuz olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, bir de detaylara girelim. Detaylarda neler var? Bakın iki bin yirmi birin son çeyrek bilançosu da gelmiş. Burada e, bir buçuk milyar dönem varlıklar var. Duran varlıklar seksen dokuz milyon. Kısa vadeli borçlar bir nokta iki milyar. Uzun vadeli on dört milyon. Öz kaynaklar üç yüz kırk sekiz milyona e, üç yüz kırk sekiz milyon civarında ama sonra dört yüz on altı milyona çıkmış. Yani işleri çok iyi gidiyor. Bakın öz kaynakları iyi durumda. E, ödenmiş sermayesi seksen sekiz milyon zaten. İyi. Yani geçen seneye göre daha iyi bir performans göstermiş. Zaten sermaye piyasasına ilgiden dolayı. İşte diyor ki her bir yatırımcı grubuna tahsis edilecek. Eğer yeterli talep gelmezse diğer kısımlara dağıtılacaktır. Sonra dünya piyasalardaki borsa birliğine baktığın zaman e, biz maalesef çok gerilerdeyiz. Yani bayağı gerilerdeyiz. Tabii A B D falan borsaları çok çok önümüzde. Kar ve zarar kısmına baktığında hasılatlar var. Genel yönetim giderleri çok yüksek. Esas faaliyetlerden çıkışlar çok yüksek. Pazarlama giderleri falan çok yüksek. Yani genel yönetim giderlerinin bu kadar yüksek olması hiç iyi değil bence. Ee, ondan sonra faaliyet gelirine baktığında en çok müşteriden alınan faiz geliri var. Hisse senedi komisyonlarından çok yüksek. beş katına çıkarmış neredeyse hisse senedi komisyonları. Çünkü hacimler arttı. Sigorta gelirleri falan filan da var haliyle. Genel yönetim giderleri dediğim gibi çok yüksek. O da çoğu personel gideri. Bu kadar az personel olmasına rağmen bu kadar çok personel gideri olması e, bence bunu zayıflatıyor. Müşteriden alınan faiz e, gelirleri yüzde on altıya düşmüş geçen seneye göre. Hisse senedi aracı komisyonu yüzde otuz dokuza çıkmış. Sigorta komisyon gelirleri düşmüş yüzde on dokuza. Kurumsal e, gelirler düşmüş. Yani çoğu gelirlerin düştüğünü görüyoruz geçen seneye göre. Genel yönetim giderleri bu şekilde. Burada e, diyor ki öz sermaye değeri yüzde elli yüzde elli çarpan analizi artı öz sermaye artık değeri hesapladığında yirmi üç liradır. E, yüzde yirmi dokuz on dokuz iskonto vardır. Ben iskonto olduğunu düşünmüyorum. Yani madem iskontolu on sekiz liradan değil de keşke on iki liradan halka arz etseydiniz. O zaman iskontolu olduğunu düşünürdük. Çünkü sonuçta burada daha uygun şirketler var. Bakın burada iş yatırım var. İş yatırımı finansal borç öz kaynak durumu sıfır elli altı. Kaldıraçlı beta sıfır elli beş iken OYAK'ın kaldıraçlı betası sıfır yetmiş üç. Daha borçlu bir şirket diğerlerine göre.
Ee, burada kredi riski var. Kredi riskleri de çok yüksek. Ee, bakın iki bin on sekizden iki bin yirmiye ne olmuş? dokuz yüz kırk dört milyona çıkmış krediler. Kredilerde yaşanan bir tahsilat sorunu bayağı işleri sıkıntıya sokabilir. Finansal yatırımlar iki yüz on yedi milyon, nakit benzeri düşük zaten, zayıflamış. Müşteri sayısı ise hızla artıyor. yirmi binden yüz elli dokuz milyon. Belki de bu müşteri sayısından dolayı, yani işlem hacimleri arttığı için yönetilebilir bir şey olduğunu düşünüyorum yine de her şeye rağmen. yüz elli dokuz bin müşterisine ulaşmış. Ee, bu arada OYAK deyip geçmeyin. OYAK Türkiye'nin en güçlü gruplarından biri. Bakın neler var OYAK'ta. Erdemir var. Aşkito Erdemir, Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik. Hastasıyım ben bu iki şirketin. Oyak Çimento biliyorsunuz, Bolu Çimento vardı, Adana Çimento vardı, bilmem Niğde Çimento, bir sürü çimento vardı. Onlar Oyak Çimento oldu, birleşti. Sonra Demirören grubundan Total, Milangaz ve e, Likit Gaz'ı aldılar biliyorsunuz. E, Likit Gaz, e, Total, Milangaz, bunların hepsi Emoil falan e, OYAK'a geçti. Oyak Enerji var. Finans olarak da Oyak Bank, Oyak Yatırım Ortak, Oyak Portföy var. E, sigorta olarak Oyak Sigorta var. Oyak Emeklilik Şirketi var. Otomotiv olarak Oyak Renault. Keşke, keşke Oyak Renault'u halka arz etseydin kardeş. Keşke İskenderun Demir'i halka arz etseydin. Getirsene onu. Getir arabayı basalım. yüzde beş İskenderun Demir'in halka açıklığı. Neden Oyak Renault'u getirmiyorsun? Ya biz bunları bekliyoruz senden. Getir bir Toaso'yla sen de ön gel Toaso'yla mücadele et. Ee, işte kimya sektöründe, tarımda Hektaş var zaten. Bilmeyen yoktur. Bu arada Sarelle ve Tadelle'yi de aldı e, Oyak grubu. Perakende de Oypa. Reysaş Lojistik falan. E, bayağı güçlü bir şirket. Oyak işte bin dokuz yüz seksen ikide kurulmuştur falan filan. Tüzel kişiliktir diyor. Oyak Renault Türkiye'nin en büyük şirketlerinden, en büyük araba şirketlerinden biridir. üç yüz elli bin araba satmaktadır. Dedik zaten. Prim üretimi, sigorta prim üretimi iki bin yirmide dört yüz seksen sekiz bin olmuş. Epey artmış. Sigortadan da gelirler var. Oyak Yatırım Ortaklığı net dönem karı e, iki bin yirmide geçen sene göre düşmüş. beş nokta altı milyona düşmüş. E, portföy büyüklüğü yüzde otuz beşe şey yüzde beş nokta yediye gelmiş pardon. Yine işte Türkiye'de diyor ki yetmiş bir aracı kurum, kırk beş banka, elli portföy yönetim şirketi, dokuz menkul, otuz üç gayrimenkul toplam e, bayağı şey var yani kurum var. Dediğimiz gibi çok aşırı rekabet var. Oyak e, neredeymiş burada? yüzde bir nokta doksan yedi pazar payı. Çok zayıf bir pazar payına sahip. Bankalar var, aracı kurumlar var, işlem hacimleri var. OYAK'ın pazar payı yüzde bir nokta doksan yedi. Sadece e, piyasada defterleri dediğim gibi bakın Gedik Yatırım e, net karı dokuz yüz kırk iki milyon olan iş menkul değer yani İSME'nin piyasada defter değeri iki seksen altı. Daha yeni pazara girecek olan Oyak Yatırım'ın dört altmış bir. Abi adam dokuz yüz kırk iki milyon kar elde etmiş. Türkiye'nin kralı, en büyük e, menkul değerleri İsmen, İskenderun menkul değerler iki seksen altı, e sen dört altmış birsin. Ya şimdi ben sana nasıl iskontolu diyeceğim? Ya burada adam dokuz yüz kırk iki milyon kar elde etmiş. F K'sı beş seksen ya. E şimdi senin piyasa değeri defter değerin e, dört altmış bir. E bu iki seksen altı senden yarı yarıya daha ucuz. İsmen. Ve her sene de biliyorsunuz süper temettü veren bir şirket. Garanti temettü veriyor bir de her sene.
Ee, bu şekilde baktığın zaman nasıl ucuz diyebilirim. Sonra Gedik Yatırım, e, bakın global menkul değer de bundan ucuz. Info da bundan ucuz. Sadece Osmanlı e, Yatırım ve Gedi, e, Osmanlı ve Gedik Yatırım bundan biraz pahalı. Onun dışında hepsi ucuz buradan. Sektör ortalamana bakma, onlara da bakacaksın. E, şirket sayıları, bakın bizim borsada işlem gören şirket sayıları çeyreksel bazda halka arzlar bütün dünyada artıyormuş. Bunu öğrendim. üç yüz yirmi dört lira çıkmış. Bizim de artıyor. Çünkü derinlik artmasını istiyorlar. İşte İhraççı diyor ki yüz seksen gün boyunca satmayacaktır diyor. İyi bir şey. Yurt içi tasarruf dağılımı Türkiye'de çok zayıf. Maalesef e, büyük çoğunluğu mevduatta. Bakın üç nokta dört üç trilyon dört yüz elli beş milyar T L mevduatta, bunun çoğu da dolar ve altın. E haklı doğal olarak. yedi yüz kırk üç milyonu e, tahvil bonu, bir nokta altı milyar, bir nokta altı milyarı da pay senedi. Pay senedi şeklinde. Yani arkadaşlar e, bu şekilde çok denecek başka bir şey yok. Evet, şansımızı zorlamayalım. Bu kadar arkadaşlar. E, bu benim kazan örneğini iyi düşünün. Sadece halka arzlarla ilgili değil bu söylediğim fıkra. Aynı zamanda aynı zamanda hisseler için de geçerli. Kazanın, bakın hisseler için de geçerli diyorum. Her zaman bunun için uyarıyoruz. Kazanın doğurduğuna inanıyoruz ama öldüğüne inanmıyoruz. Her şirket coşkuda büyür, korkuda ölür. Bu böyledir. Evet, bu halka arz bu. Bu arada halka arza katılacak mısınız diye çok soruyorsunuz. Ben A T P, B M S Çelik. İki halka arza katıldım. Başka hiçbir halka arza katılmıyorum. Sadece A T P ve B M S halka arzına katılıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayanlar bir an önce abone olsunlar. Bizim videomuzu izlemeden halka arzlara girmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevildiğiniz. Hadi hoşçakalın.